This is Metro FM.
Günaydın, günaydın, günaydın efendim, günaydın, sabah şerifleriniz hayır olsun. Güzel bir gün olsun, beraber günü başlatalım ve öyle devam etsin. Bu programın adı Aragaz, ben Deniz Kadir Çöpdemir, ahan da bu adam.
Ben Pascal Nouma Kadir Bey ya.
Bu adam da Pascal Nouma.
Evet. Evet.
Günaydın, günaydın, günaydın. Pascal günaydın.
Günaydın abi.
Pascal, bir günde acaba şu stüdyoya gelirken efendim köşedeki simitçiden aşağı dönünce karşılaşacağım poğaçacıdan ya da bir alt sokaktaki börekçiden bir şey indirip getirmeyi düşünmez misin kardeşim?
Hı, efendim. Heh. Heh.
Sizde hiç kahvaltı geleneği yok ya.
Sen getirdin de.
Ya kardeşim sizde kahvaltı geleneği yok diye getirmiyorum ben.
<laughs> Hadi lan cimridir.
Getirsem yiyeceksin mi? Ben bak benim içine...
İki parça, iki parça be. Kır bere.
Ya Kürt böreğini bak benim için her şey söylenebilir. Cimri asla. Kürt böreğini seviyor musun?
Öyle mi diyorsun? Severim.
Şekerli mi şekersiz mi?
Şekerli.
Hadi be. Yiyor musun lan sen Kürt böreği?
Vallahi abi. Tabii. Nerede yerim biliyor musun?
Yok.
Beşiktaş'ta böyle fula inerken sağda küçücük bir yer.
Hadi be.
İnanılmaz abi.
Ha dur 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 tamam ben anladım. Sen şeyi kastediyorsun. Hani böyle Barbaros Bulvarı'ndan Beşiktaş'a doğru inerken bir içeri girersin.
Evet.
Köşede diş hastanesi vardır.
Evet, sağ tarafa.
Oradan aşağı inersin.
Buradan karsın sağda.
Ha vay afacan.
Çok meşhurdu. Bütün Beşiktaş orada abi.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Ağzımın suyunu akıttım be adam sabah sabah ya.
İki tane abi ya.
Dur programdan sonra.
Ben ona yerim.
Ha, yavrum kalmaz mı programdan sonra?
Ben ona yerim.
9.30-10'da bulamaz mıyız?
Abi onda vardır. 11 yok.
Ha, ona kadar diyorsun.
Cam şişe ayran.
Oy ya da çay.
Evet.
Ay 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 çay.
Sever misin?
Dur ben krizlere girmek istiyorum. Bir şarkı çal, programa başlayalım yeter artık.
Erken kalkıp yol alan program.
Aragaz.
This is Metro FM.
Pascal soru gelmiş abi.
Abi. Hadi bak.
Dinleyici anında yapıştırıyor soruyu Pascal artık.
Vallahi ya. Canavar gidiyor abi ya.
Evet abi Cem soruyor.
Ne soruyor?
Abiler diyor bir bar ortamına girdiğim zaman diyor asılacak doğru kızı tespit etmem nasıl mümkün diyor.
He. Aa, iyice mevzu.
Şimdi aslında tabii sabahın köründe konuşulacak şey değil bu ama bir gece kuşu olarak nasıl bir yöntem önerilir bunu belki söylersin artık, sormuş adam yani Pascal.
<laughs> Abicim şimdi şöyle. Erkeklerde var ya, radar var.
Her erkekte radar mı var?
Tabii. Kimisi açık, kimisi kapalı.
Üçüncü göz gibi mi?
Üçüncü göz mü? O ne ya?
Ya hani böyle her insanda bir üçüncü göz varmıştı ya, kaşlarının ortasında ama kapalı. Öyle derler.
E nasıl açıyorsun?
İşte Hindistan'da manevi bir ameliyatla açıyorlar onu ama arama bulamazsın yani.
<laughs> Ya Kadir.
Evet.
Sen açtın mı?
Açtırdım ama hemen kapattırdım yine.
Ne abi?
Abi çünkü üçüncü gözün insanların ruhunu, yalanlarını, gerçek hallerini, içinden gerçekten geçenliği, ne düşündüğünü falan gösteriyor. Çok korkunç abi. Hemen kapattırdım ben.
Abi bu ne ya? Kredi kartı mı bu? Evet kapat.
Yemin ediyorum Pascal, bu ülkede kredi kartını kapattırmak üçüncü gözü kapattırmaktan daha zor.
Doğru abi.
Abi ne saçmalıyordun sen?
Aradar mı?
Ha evet soru sormuştu. Sen de radar demiştin.
Evet ya.
Peki bir bara girdiğimizde asılacak doğru kızı nasıl bulurum diye bir soruydu bu. Sen dedin ki radara. Peki bunun bazısı çalışır bazısı çalışmaz ya.
Evet öyle dedim.
Peki radarı çalıştırana kadar pratik yapmak mı lazım?
Evet tabi.
O zaman ben de kısa bir tüyo vereyim.
Ver bakayım.
Bardaki en kolay kız tek oturan, çantası kucağında, belki bir kadeh şarabını almış içen, sevgilisi tarafından terk edildiği için kızgın olan kız.
Hı. Hı. Hı.
İntikam almak için hemen verir o.
Ne verir?
Sevgisini yani gönlünü verir manasında.
O kadar yeter be abi ya.
Zaten daha ne istiyorsun değil mi?
Evet abi.
Sabah trafiğinin olmazsa olmazı.
Aragaz.
This is Metro FM.
Pascal.
Kadir.
Abi biz kadınları seviyoruz değil mi?
Çok. Kurban olurum.
Onların zarar görmesini ister miyiz?
Tövbe yarabbim be.
Ha. Onları uyarmak bizim görevimiz değil mi?
Uyarmak derken.
Yani tehlikelere karşı bir ikaz.
Ha, tabii. Kesinlikle.
O yüzden bence sen önünde kadınlar dikkat Pascal yazan bir tabelayla dolaşmalısın.
O niyemiş?
Çünkü abi sen kadınlar için tehlikesin.
Ne yaptın ki?
Dün YouTube'da katıldığım bir programı izledim hacı.
Ne yapmışsın?
Programı sunan kadın böyle poker face bir yüzü var, beton gibi. Kadın seninle konuşmaya başladı. 2 dakika sonra yemin ediyorum o kadın gitti, cilveli bir kikirdek bir kadın geldi.
Hı.
<laughs> Jölle gibi oldu lan abla.
Ya tabii öyle bir etkin var.
Var böyle bir etkin yani değil mi? Bu senin etkin değil aslında. Bu ilahi bir lütuf.
Thank you my God.
Ama asıl tehlike başka Pascal. Belki bizim maço bir söylemimiz var ama biz kadınları seviyoruz, hürmet ediyoruz, incitmiyoruz değil mi efendim ha?
Doğru abi.
Yani eşek olmak başka, erkek olmak başka. Ama bak mesela ne adamlar var.
Ne gibi abi?
Adamın biri kadınlara kendini yönetmen olarak tanıtmış.
Hı?
Yeni çekeceğim filmde oynar mısın diye sormuş. Kabul edenlere de demiş ki deneme çekimi yapalım demiş.
Anladım galiba.
Sonra filmden bir sahne canlandırıyoruz diye sevişme sahnesi canlandırmış.
Size bak ya.
Ya kardeşim polis bunu basmış. Elemanı mahkeme serbest bırakmış. Hem de aynı suçtan 3 kez daha önce yapmış. 3 tutuklaması var.
Mahkeme bitmiştir.
Arkadaş yaratıcı sapık diye bir şey var ya. Bunu kabul etmek lazım.
Evet abi.
Şeytanın aklına gelmez la böyle bir numara ha?
Vallahi gel.
Yemin ediyorum gelen sinema dizi tekliflerine evet demekten korkar oldum ben artık Pascal.
O niye baba? Sevişiyorlar mı?
Hayır abi baksana arada bize de taciz maciz yani erkek olarak hırsımızdan kokar olduk bu piyasalarda artık Pascal bu ya.
Ben seninle gelirim.
Aman yok istemem, o daha tehlikeli, bırak.
Arkayı dörtleyenlerin dinlediği program.
Aragaz.
This is Metro FM.
Pascal, sen hiç beyaz Türkler diye bir tabir duydun mu?
Kadir. O benim işte.
Sen beyaz Türk müsün abi?
Sapına kadar.
Abi senin neren beyaz Türk?
Her yerim abi. Bak.
Anladım, itiraz edemeyeceğim ama şaşırdım, biraz şaşırdım.
Sen daha çok şaşıracaksın.
Farkındayım kardeşim. Şimdi malum beyaz Türkler misal Ertuğrul Özkök'ün falan hitap ettiği Türk modeli. Bu uçakta mesela ikram edilen şarabın kavını yılını merak ediyor. Mesela birini tuttuğu zaman ihya ediyor. Beni bile önce beyaz Türkler beğendi, sonra halk beğendi. Pascal.
Beni?
Sen de biraz tersi olduğunu kabul ediyorum. Seni önce Abbas Ağa Parkı'nın keşleri <laughs> beğendi. Vallahi sonra ama tabii sen bir istisnasın yani.
Evet abi. Öyleyim abi.
Beyaz Türklerden sonra şimdi bir gri, gri Türkler akımı çıkmış. Gri Türkler. Bunu biliyor musun?
Negris ya. O ne ya? Saçma ya.
Çok var bunlardan.
Yapma ya.
Evet abi, bu insanlar herkesin haklı olduğu yönleri görüyorlar. O yüzden belli bir safları yok. Dolayısıyla kimseye yaranamıyormuş gri Türkler.
Yazık ama.
Ya Nasrettin Hoca kadılık yapıyormuş. Bir dava gelmiş, davacıyı dinlemiş. Sen haklısın demiş. Davalıyı dinlemiş, ona da sen haklısın demiş. Davanın şahidi demiş ki ya hocam saçmalama, davacıya da haklısın diyorsun, davalıya da haklısın diyorsun. Böyle saçma şey mi olur demiş. Hoca ona bakmış. Vallahi sen de haklısın demiş.
<laughs> 10 numara ya.
Yani gri Türkler de Nasrettin Hoca gibi Pascal. O yüzden iki ileri bir geri yıllarca.
Niye abi? Ne yüzde?
E abi akıl yok, fikir var.
Abi ağır konuştum ya.
Kısmen tam ağır konuşsam Türkiye sallanır Pascal.
Aman abicim ya. Makarayı devam.
Aynen.
Negatifinizi alıp pozitife çeviren program.
Aragaz.
This is Metro FM.
Rihanna'yı bildin mi?
Evet abi. İstanbul'a geldi.
Geldi gitti, bir daha gelmesi yakın neredeyse.
Bize ne baba?
Rihanna gittikten sonra bazı gerçekler ortaya çıktı Pascal.
Ne gibi abi?
Önce şunu sorayım. Dış hatlarda free shop'tan, duty free'den alışveriş yapmayı seviyor musun?
Aa, tabii. Hastasıyım ya.
Ben de severim. Öteki soru, havaalanındaki duty free'den en sık aldığın şey ne?
Parfüm, içki falan.
Peki ortalama bir free shop duty free harcaman ne kadar mesela?
100 euro falan.
Yani öyledir yani, 100'dür, 150'dir, 200'dür.
Evet. Evet.
Peki Rihanna İstanbul'dan giderken havaalanında ne kadar harcamış biliyor muyuz?
Ne kadar abi?
2000 dolores.
Anın var ya. Elinin ayarını
Şimdi Pascal, uçuştan 2 saat önce alanda olmak lazım. İşte yok çek, yok pasaport, polis kontrolü.
Evet.
45 dakika bitirdin. Kaldı sana 1 saat 15 dakika.
Hı.
Ya Rihanna 1 saat 15 dakikada 2000 dolar harcamış arkadaşım ya.
İnsaf be abi.
Pascal, ben kız arkadaşıma hediye parfüm alıyorum.
Hı.
Diyelim 80-100 euro.
Hı.
İç insan bir titriyor yani. Gençlik gitmiş gibi oluyor.
<laughs>
Kadın tak bir saatte 2000 doları basmış çıkmış. Helal olsun. Helal olsun.
Niye helal olsun abi?
Abi çünkü celebrity dediğin, star dediğin böyle olur. Senin benim gibi adama celebrity ya da star denmez.
E ne denir?
Biz ünlüyüz abi. Star nasıl olur? Ben mesela hakiki hikaye anlatayım. 40 sene evvel Ajda Pekkan o zaman Paris'te yaşıyor.
O Ajda var ya. Hastasıyım ya.
Ben de.
Ajda.
Neyse. Ajda'nın en hızlı yılları Paris'te yaşıyor. Evinde Cüneyt Arkın falan Türkiye'den ünlü isimleri ağırlıyor. Fransız davetliler de var. Artık evde değil, şato gibi herhalde. Bir Fransız misafir davete atla geliyor.
Hı hı.
At, at.
Ağır işte. Mal. Fransız işte.
Abi sen de Fransızsın ya.
Abi zenci be. Zenci Fransız abi.
Ha.
Onlar arıyor.
Hadi be, sen de bizi mi yiyorsun? Neyse. Bir Fransız misafir atla geliyor davete. Böyle artist bir şekilde. Cüneyt Arkın'a dokunuyor. Cüneyt abi de o 10 numara ata biner biliyorsun.
Evet. Gördüm.
Neyse aferin. Atla gelen Fransız bu artisti Cüneyt Arkın'a koyuyor. Ben şimdi geliyorum diye evden çıkıyor.
Kim?
Cüneyt Arkın abi. Paris'e gidiyor, bir atlı fayton buluyor.
Hı?
Arabacıyı kafalıyor, atlardan birini satın alıyor.
Hı?
Biniyor ata, dört nala partiye dönüyor. Nasıl?
<laughs> Süpermiş.
İşte star böyle bir şey. Bu arada Pascal sana free shop alışverişiyle ilgili bir tüyo vereyim.
Ver abi.
Şimdi şarap falan hediye alacağın zaman en ucuz şarabı al. Ne bileyim ucuz bir şey al yani.
Abi köpek öldüren ben onu. 10 euro.
Ya al sen al, getir eve. Bir adet de etiket makinesi al kırtasiyeden 20 liraya.
E ne yapsın şimdi?
Abicim şarabın üstündeki o 10 euro, 5 euro, 15 euro etiketi çıkar. Bas 150 euro etiketi götür ver kime aldıysan. Fiyat etiketini çıkarmayı unutmuş gibi davran. Bak bak.
Abi sen var ya çakalsın ya.
Kardeşim başka türlü baş edilmiyor. Bir yere gidip geldiğin zaman herkes eline bakıyor. Ne getirdin diye. Ya 10-15 euroluk şaraba millet muhalefet ediyor. Basacaksın ona 100-150 euro etiketi, yaslayacaksın gidecek.
Kadir Allah razı olsun.
Efendim. Cümlemizden abi.
Anne hatırladın mı? Sen bir tane şarap getirdin.
Ha kaç euro etiket var üzerinde?
250 euro abi.
Aa. Ya salataya dök, sirke olarak kullan onu. Ya da direkt tuvalete dök. Ben kendi bacağıma sıktım ama artık yutturamam tabii.
Kadir. <laughs> Kadir.
Ha.
Ağzıma yandım yandım.
Ya. Hadi ya.
Tabii ya.
Ne yapayım abi, işte böyle sistem be.
Bana yapma bari.
Bir dahakine yapmayacağım hacı.
Karıya kıza ya.
Onlara hiç yapmam, manyak mısın Allah'ım?
Geç yatıp erken kalkan program.
Aragaz.
This is Metro FM.
Pascal.
Kadir'cim.
Biraz sonra söyleyeceklerimi dikkatle dinle.
Niye?
Çünkü ilim konuşacak, bilim konuşacak.
Nedir abi?
Abi serotonin seviyesi düşen hem cinsine ilgi duyuyormuştu.
Bismillahirrahmanirrahim.
Peki bilim adamları böyle bir araştırma yapmışlar.
Kadir çaktırma. Serotonin ne?
Abi mutluluk hormonu.
Yani mutsuz olursan...
Yaşıyorsun abi. Sen bu aralar çok mutsuzum Kadir diyordun ya.
Yok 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 yok. Düşür bu.
Emin misin?
Tabii abi. Sapında kadar. Öyle mutluyum ki.
Aman dikkat et Pascal. Peki serotonini en kolay salgılatan şey neymiş biliyor musun?
Neymiş abi?
Çikolata.
Çikolata yersen.
Çikolata yersen iffet şişesini kırılmaktan kurtarıyorsun Pascal.
O ne abicim? Açık ya. Nasıl konuşuyorsun ya?
Yani illa açık açık söyleteceğim burada. Yani kurtarıyorsun ya.
Abi ben çikolata yemem ya.
Ben zaten bu tavırlarında bir gariplik seziyorum senin Pascal.
Yok abi.
Var var, böyle konuşurken kolunu böyle dirsekten dikip böyle elini böyle bilekten aşağı düşürüyorsun. Böyle bir kadınlar bir çantan eksik yani.
Yapmam ben.
Yapıyorsun kardeşim. Yapıyorsun işte. Allah Allah. Sana bugünden itibaren günde 2 adet böyle inşaat kolonu büyüklüğünde battal boy top da yiyeceğim ona göre. Yiyeceğim Pascal.
Abi sevmiyorum ya.
Bak bak ben günde bir bütün çikolatayı böyle pasta gibi yiyen adamım ya. Sen de alışacaksın. Yoksa bak sonumuz feci abi. Serotonin yoksa Allah muhafaza.
Abi.
Ama yok ama yok. Başlıyoruz. Başlıyoruz.
Rüyadan uyandıran program.
Aragaz.
This is Metro FM.
Pascal.
Efendim?
Hani biz sürekli erkeklerin kadınlara göre daha basit canlılar olduğunu, kadınların her anlamda üstün olduklarını savunuyoruz ya.
Doğru.
Bak sana bir şey anlatacağım. Bir kadın hikayesi bu. Bir erkek bunu asla kaldıramıyor. Ama kadın ne kadar güçlü bir canlı anlayacaksın.
Anlat bakayım ya.
20 sene önce Mersin'in bir köyünde bir kız bir gence aşık oluyor. Kız 17 yaşında. Gençle birlikte oluyor ama yani tabii köy yeri abi bu töre falan. Kız da bir de hamile kalıyor üstelik.
Ay.
Bak aynı günlerde Almanya'nın Duisburg kentinde de bir kadın rahim ameliyatı olmuş. Bir daha da anne olmayacak. İkinci evliliğini yapmış. Kocası da çocuk istiyor. Almanya'daki kadının Türk komşusu kadına Türkiye'de bebek aramayı öneriyor. Kadın Mersin'de.
Ah, ilginç oluyor.
Evet abi, Türk komşusu ve Alman kadın kalkıyorlar Duisburg'dan Almanya'ya geliyorlar. Mersin'e geliyorlar. Hikayenin başında o anlattığım o 17 yaşındaki kız yok mu? O sırada bir kız bebeği doğmuş. Ve ondan da kurtulmak istiyor. Çünkü köy yeri töre zor falan.
Ay, ya yazık ya.
Yazık, daha 17 yaşında Pascal kız. Neyse, cinayet korkusu var, onu da anlamak lazım. Bebek arayan Alman kadın ve Türk komşusu bu kızı buluyorlar. Bebeği alıyorlar, Almanya'ya dönüyorlar.
Kadının Mersin'den aldığı Türk olan kız bebeğe Sabrina adını koyuyor.
Hı.
Yıllar geçiyor, olaylar gelişiyor, kız büyüyor. Ne olarak büyüyor biliyor musun?
Ne olarak?
Abi bir neonazi olarak büyüyor ya.
Hadi be.
Bebekken Mersin'den alınmış olduğunu bilmiyor. Türklerden nefret ediyor bir neonazi. 20 yaşına kadar geliyor.
As ya.
Evet abi. Sonra bir aksilik var. Sabrina kendisini Alman sanmakta ama kara kaş kara göz, çok esmer. O anasına soruyor.
O olsun.
Bu niye ben böyleyim diyor. Bu ne biçim diyor Alman. Niye böyle karayım diyor.
Anası ne diyor?
Anası da diyor ki böyleyken böyle diyor. Ömrünün son demlerinde ıslah nefs ediyor. Ondan Sabina'ya aslında bir Türk kızı olduğunu söylüyor. Bebekken onu Mersin'den alıp getirdiğini söylüyor. Bütün hikayeyi anlatıyor.
Oo, sana Sabrina'ya bak ya. Tuttu.
Evet. Öyle demeyelim de yani neyse. Bir neonazi olarak Türklerden nefret ederken birden anasının Türk olduğunu öğreniyor. Büyük bunalıma giriyor. Bu arada Alman anası da ölüyor. Çok dermansız derte düçar olmuş.
Hadi ya.
Sabina diyor ki ben gideyim diyor, hakiki anamı bulayım diyor. Ne de olsa anadır diyor. Bir bakayım kimmiş diyor. Aa, bulunmaz bir hazinedir diyor yani.
Öyle mi diyor?
Ya öyle demiyor da ben diyor mealen yani der yani. Hani bir insanın çocukluğu ne zaman bitiyor Pascal?
<laughs> 15-16.
Hayır. Allah gecinden versin. Ananı babanı kaybettiğin gün bitiyor çocukluk. Anan hayattaysa istersen 185 yaşında ol hala çocuksun.
Doğru. Arayacağım şimdi ya.
Ağla ağla. Arkasından ağlayacaksın, hayattayken sarılıp ağla. Git ananı ağla, ana gibisi var mı yavrum ha?
Bak bak arıyorum.
Lan ne ağlıyorsun, ağlama ağlama. Ağlama, ağlayan zenci görmeye ben alışık değilim. Neyse. Önce Alman anasına Türkiye'den Mersin'de evlatlık bulmak için yardım eden Türk komşuyu buluyor kız.
Hı.
Onunla Mersin'e geliyor. Hakiki anayı bulmak için araştırıyor. Bütün Mersin'i altını üstüne getiriyor.
Bulmuş mu?
Bulamaz Pascal. Sabina'ya diyorlar ki o kızcağız çoktan yaşlı bir adamla evlendirildi. Hatta çoluk çocuğa karıştı. Gerçekten onu bulmakta ısrar ediyorsan onun başını yakarsın diyorlar.
Vay be, Sabrina'ya bak.
Ya işte bu üç kadının hikayesi. Bak, bir evlatlık olduğunu bilmeyen büyüyen bir kadın, bir çocuğu olmadığı için evlatlık almak için Türkiye'ye gelen bir kadın, bir de bebeği doğur doğurmaz kurtulmak zorunda kaldığı için ona hikayeden hiç haberi olmayan, kim bilir Türkiye'nin hangi köyünde yaşayan bir kadın. Şimdi bana söyle Pascal, bu hikayenin herhangi bir yerinde bir erkek olsa böyle olur muydu?
O zaman var ya Kadir, bomba olur.
Ya ne acayip ya.
Değil mi?
Aragaz. Aragaz. Aragaz.
Aragaz.
Kadir Çöpdemir. Pascal Nouma.
Aragaz baştan çıkarır.
This is Metro FM.
Pascal.
Yes sir.
Sanal ortamda bizi bekler Pascal.
Ne diyorlar?
Hamdi diyor ki Pascal'ı seyretmek güzeldi, dinlemek de güzel.
Demiş.
Seyretmek derken?
Top falan da abi.
Ha anladım tamam. Sibelko diyor ki tahinle pekmez gibi. Ay seviyor musun sen tahinle pekmezi?
Sever.
Çok güzel bir şey değil mi ya?
Evet ama çok tatlı yemek.
Ama yani lezzet olarak seviyorsun da tatlı çok yemediğin için yemiyorsun.
Güzel, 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 güzel abi, güzel.
Doğru diyorsun. Peki tamirci çırağı da diyor ki abiler trafik doğası istiyoruz.
Yaparız sonra.
Zeki Sipahi diyor ki sabah sabah çok iyisiniz. Ondan sonra Betül Kurnaz diyor ki Pascal Nouma çok tatlısın.
Kadir de öyle.
Ondan sonra sağ ol canım. Caryan da demiş ki ne örüyorsunuz demiş.
O ne ya?
Şimdi bu İç Anadolu'da hani ne yapıyorsunuz, nasılsınız gibi bir şey oluyor bu ne örüyorsunuz.
Hı.
Ne uğrak be güzelim diyeceğim. De bakayım.
Ne örek?
Yani yahu yani yuvarlanıp gidiyoruz diyorsun sen de yani.
Bu ne abi ya? Allah Allah.
Abi Çorum nüfusuna gireceğim deyip duruyorsun ya işte bunları öğren. Bunlar Orta Anadolu şivesi de.
Öyle mi konuşuyorlar?
Yani tam olarak böyle değil ama Çorum şivesi. Ya Kemal Tahir okuyacaksın abi Çorum şivesini anlamak için. Köy romanlarını okuyacaksın. En güzel oradan öğrenirsin. Bak mesela bir tane tweet var.
Hı.
Sinancıl demiş ki abi 80 tane tweet attım bir tane süt pastası gelmedi demiş.
Devam et, devam et. At bakayım.
Evet abi at devam öyle bir tane. Demek ki olmuyor.
Ha.
Biraz daha çalışman lazım. Ha.
Bana oğlum bu.
Servi mutlaka bizi dinliyormuş. Gülmekten çatlıyormuş.
Hı. Çatlama ya. Yazık.
Duygu Kaşoğlu'nun terapistiymişiz biz.
Ne?
Terapistiymiş terapist.
Estağfurullah.
Ne estağfurullah öyleyiz tabii. Allah Allah. Nörolojik sendromları alegorik bir şekilde ortadan kaldırıyoruz affedersin yani. Depresyonu, agresyonu alıyoruz. Kötü bir şey mi hacım?
Alırız.
Ayrıca da kızama, boğmacaya, sihire de iyi gelir bu program kardeş ya.
Ne yaptın oğlum ya?
Ya şimdi bizi dinlesin, bizi dinlesin kardeşim.
Abartma ya.
45 yaşında bekar kız 3 günde zengin koca bulur gider ya.
Hadi canım.
Tabii tabii tabii.
Lütfen alıcınızın ayarıyla oynamayınız. Aragaz yayında.
This is Metro FM.
Pascal.
Ha.
Şımarık Justin'e soruşturma açılmış.
Hangi jest?
Bieber yok mu abi?
Ya ne yapmış gene?
Abi son model otomobille komşularına hava atmak istemiş.
Genç abi. Atar normal.
Evine giderken aşırı hız yapmış. Komşuları rahatsız olmuş şikayet etmişler. Abi bu komşuluk da ilginçtir ha. Seneler evvel bir ev aldık Pascal.
Yarın mı?
Yok yok bu sen Los Angeles'taki triplex villayı mı diyorsun? Yok o değil. Onu ben geçen sene aldım ya. Neyse komşum kim biliyor musun?
Kimdi abi?
Hugh Hefner.
Playboy patronu.
Evet abi. Playboy'un patronuyla duvar komşusuyuz. Şimdi gitmeli gelmeli komşuluğumuz var.
Gitmeli gelmeli gerkin.
Yani ben onun evine gidiyorum, o bana geliyor manasında.
Ah, ben başkan alıyorum.
Bunu yiyen olmuş mudur acaba Pascal?
Olmuştur.
Bunu gerçek sanıp eşe dosta oğlum Kadir Çöpdemir'in Los Angeles'ta villası varmıştı, Playboy'un patronuyla takılıyormuştu diye anlatan olur mu sence?
Kesin. Artık olmaz. Ama çaktım ya.
Neyse bak ikimiz de Justin'i severiz, kardeşimiz gibi bir çocuk.
Evet abi.
Şunu bir arayalım, bir nasihat edelim, bir abi öyle konuyu komşuyu arabasıyla, süratle, sesle rahatsız etmesin. Kıymetli bir genç, doğru yolu gösterelim.
Tabii. Elimiz büzdü.
Arıyorum.
Ara.
Arıyorum bak. Dur arıyorum.
Ara bakayım.
Dur, dur. Ha çalıyor.
Heh.
Alo Justin. Ne haber koçum? Ha ben Kadir. Ha, Pascal da yanımda ha. Ne demek la yine mi siz? Tabii yine biz. <laughs> Bak koçum, araba almışsın, hız yapıyor musun?
Justin. Araba ne lan?
Justin Pascal abin soruyor. Ne marka araba aldın diyor. Doğan SLX mi? Doğan Görünmüş Şahin mi? Onu nereden aldın lan? Bursa'dan mı getirttin?
Ne diyor oğlum ya?
Abi Doğan Görünmüş Şahin almış Bursa'dan.
Ne Doğan ya?
Makasları kestirip üstünü açtırmış. Tofaş kızlarına hastayım diyor.
Tofaş kızı ne?
Aa yaz Google'a bak, Tofaş kızları neymiş görürsün ya. Peki Justin, peki o arabayla sen nasıl hız yapıyorsun kardeşim? Ferrari motoru mu taktırdın ya Doğan SLX'e? Yani hadi be. Hakikaten Ferrari motoru taktırmış. Farlara kadın çorabı geçir bak, çok havalı olur ha.
Abi ne diyorsun ya?
Justin'im, komşular ne diye şikayet etti seni? Yapma ya.
Ne demişler?
Justin mahalle arasında pati çekip gazlıyor. Bir de el freniyle U dönüşü yapıyor. Yetti artık, alın bunu diye karakolu aramışlar.
Hapis.
Yok yok, karakoldan kefaletle çıkmış.
Hapis?
Efendim Justin. He, ne istiyorsun? Cadillac, çelikten Cadillac amblemi mi? Niye? Ha, diyor ki Tofaş logosunu sökeceğim diyor. Cadillac amblemini takacağım diyor. Vay be kardeşim. Nereden bulacağım lan? Neyse ben bakarım Maslak'ta otosanayide Tofaşçı Sertif Usta var ya. Ona bakarız. Justin sen nereden biliyorsun bunları?
Ya Kadir ya. Oğlum ya. O Apache olmuş ya. Kapa şunu ya.
Alo Justin, bak Pascal abin diyor ki Justin diyor Apache mi oldu diyor. Ne? Ne? Bak senin p***ni yakarım, bir daha duymayacağım bunu.
Ne diyor abi?
Yok abi söyleyemem Pascal, çok ayıp.
Söyle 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 abi.
Gel sana söyleyeyim, gel kulağına söyleyeyim bak.
Heh. Ne? Bana mı dedi?
Aynen öyle dedi abi, hem de Boğaz Köprüsü'nün ortasında yaparım. Hem Asya'dan görünür hem Avrupa'dan görünür dedi.
Geber.
Ya bırak, el kadar sahibiyle mi olacaksın abi, bırak ya.
Sen bir ara abi lütfen.
Ya neyse sen bir şarkı çal, şarkı arasında arayalım abi biz sen.
Kurusun ya.
Ya şuna bak, diyor ki Boğaz Köprüsü'nün ortasında yaparım onu diyor. Hem Asya'dan görünür hem Avrupa'dan diyor.
Öyle mi dedi?
Bir de National Geographic gibi ya çocuk.
Aza bak ya.
Ha.
Ne küfür ediyor. Kurusun ya.
Dikkat! Her an Pascal çıkabilir.
This is Metro FM.
Efendim Türkler estetiği çok sevmiş. Türkiye'de 1960 yılından itibaren başlayan estetik operasyonların sayısı erkeklerin de ilgi göstermesiyle her geçen gün artmış. Estetik ameliyat geçenlerin %79'u kadın, %21'i erkekmiş. 53 yıllık bir geçmişi Türkiye Uluslararası Estetik Plastik Cerrahi Derneği açıklama yapmış. 53 yıllık bir geçmiş geride kalmış. 270 bin operasyonla dünyada en çok estetik yapılan 19.
Çok takmış.
En çok mu?
En çok takmış.
En çok ne yapılmış? En çok burun estetiği yapılıyormuş.
He.
Erkeklerde kellik ve kilo aşımı yönünde, yani bu kelepçe, mide kelepçesi, yağ alımı falan gibi şeyleri yaptırıyorlarmış. Hanımlar da burun.
Bak var ya, Arap kanıyor.
Ucuz abi burada saç dikimi.
Tabii.
Burada saç dikimi çok ucuz. Buraya geliyorlar abi. Herkes böyle
Hepsi. Abdülkerim Cabbar.
çizgi film kahramanı gibi. Bir de bant atılıyor abi. O bant ne acaba?
İşte olmaz abi.
Niye o bant? Niye acaba o?
Cabbar Jacob diyor.
Ha, Kerim Abdülcabbar.
Evet, Abdülcabbar.
Ama acaba o operasyon için gerekli olan bir şey mi o kuşak?
Ne bileyim abi ya. Çok komik ya. At hiç keremek olmuyor.
Öyle de demeyelim de yani reel ekonomide katkı sağlayan efendim insanlara karşı daha hoşgörülü olalım ama hakikaten bir istila var ve hep Araplar çok iyi. Ya bu İngiliz saç ektirmek istemez mi? Almanın, Rus'un aklına gelmez mi? Niye Arap buraya takmış saç ektirmek konusunda olsun ki?
Yeni fark et.
Belki de tırnağına kurban oldular diyor Amerikalı şarkıcı Lady Gaga İrlanda'nın başkenti Dublin'de verdiği konserde tırnak Dublin tırnaklarından birini düşürmüş, çalışan bulmuş, satışa çıkarmış.
Dublin. Hı hı.
22 bin pound'a alıcı bulmuş Lady Gaga.
Az.
Affedersin, alacaksın onu nerene bekleteceksin o tırnağı.
Tınma olamasın mı?
Yalnız seviyor musun Lady Gaga'yı? Ben çok severim. Hayır, müziğini de severim, tarzını da olduğunu düşünüyorum ben.
Ben de. Ben de. Ben de Kadir, ben de, ben de.
Ha?
Vahşi vahşi. Çok seksi, çok seksi ya.
Lady Gaga mı var şimdi? Seksi değil mi?
Evet ya.
Ama senin böyle efekti verip de çok seksi demediğin, zannediyorum bir 80 yaş üstü artık değil mi? Huzur evinde huzuru bekleyen teyzeler var. Onun dışında senin ben bugüne kadar ama onda bir şey yok dediğim bir hanımefendi cinsiyatif duymadım.
Abiciğim, dişime bir şey kaçtı.
Ha, onun için mi yapıyorsun? Ha, anladım. Peki Lady Gaga'nın en çok nesini seviyorsun sen? <laughs> Ya ne pis bir adam. Oğlum bu kadın yıllarca sanat okumuş. Sanat konservatuvarda tiyatro ve şan eğitimi almış.
Evet, evet, evet.
Opera eğitimi var. Sen bunun sanatına en ufak bir saygı duymadan direkt olayı niye çatala basene getiriyorsun ya? Ayıptır ya.
E sen nesi seviyorsun? Evet.
Pascal, Nouma, Kadir çok değil mi?
Aşıksan vur saza, şoförsen başkasın.
Hadi lan.
Sevene can feda, sevmeyene elveda.
Oh.
Sen batan bir güneş, ben yollarda çilekeş.
Vay angut.
Şoförün bahtı kara, mavinin gönlü yara.
Hadi seni yiyeyim ya.
Gaz fren şanzıman halin duman.
Yavaş gel ya.
Dünya dikenli bir hayat, sevenlerde mi kabahat?
Adamsın.
Yaklaşma toz olursun, geçme pişman olursun. Çilemse çekerim, kaderimse gülerim. Naber?
Aragaz.